O kadar güçlü bir göksel dans ki iletişimde dünyanızı yerinden oynatabilir. Sevgili ikizler, 30 Ağustos'ta yeni ay becerilerinizi parlatıyor. Fikirlerinizi paylaşın, net olun, yanlış anlaşılmalardan kaçının. Aşkta romantik ve flörtöz hava var, yeni bağlantılar için hayal gücünüzü kullanın. Kariyerde yaratıcı projeler öne çıkıyor. Detayları kontrol edin, sunum için hazırlıklı olun. Sağlığınız için zihninizi dinlendirin. Meditasyon veya nefes egzersizi yapın. Yeni ay zihinsel dağınıklığı temizliyor, düşüncelerinizi yaz. Sosyal medyada ilham verici paylaşım yapın. Organize iletişim için hedef koy. Ödül olarak podcast dinleyin. Şanslı renk, canlı sarı, şanslı sayı 3. Günün mottosu, sözlerinle ilham ver, parılda. Abone olun, yorumlarda buluşalım. Bugün kiminle sohbet ettiniz ikizler?